Arkadaşlar bu videoda Newton'un hareket yasaları ile ilgili sorularımıza devam ediyoruz. Sorumuz şu şekilde tanımlanmış. 20 kilogram kütleli araç üzerinde duran 4 kilogram kütleli kutu O noktası çevresinde dönerek devrilebilmektedir. Kutunun devrilmeden araç üzerinde dengede durabilmesi için uygulanacak en büyük F kuvveti kaç Newton olmalıdır? Şimdi dikkat edilecek olursa arkadaşlar bu kutunun devrildiği başlangıçta söylenmektedir. Amacımız bu kutunun devrilmemesi için, yani dengede durabilmesi için nasıl bir işlem yapılmalıdır? Dikkat ederseniz arkadaşlar alttaki cisim sağa doğru bir F kuvvetiyle itilmektedir. Üstteki kutu alttaki kutuyla birlikte ileri doğru hareket ettiğinde üstteki kutunun arka tarafa doğru bir eylemsizlik kuvveti oluşacaktır. Bu eylemsizlik kuvvetini dinamiğin temel yasalarından F eşittir ma mantığından çözebiliriz. Şimdi şuradaki parçayı arkadaşlar 4L ve 4L diye ayırdığınızda O noktasına göre moment yazacak olursak aşağıya doğru cismin ağırlığı 40 Newton. Şuradaki uzaklık 2L'yi parçaladığı için L ve L şeklindedir. O noktasına yazdığımız momentte 40 çarpı L eşittir. Eylemsizlik kuvveti burada 4A çarpı dik uzaklığımız ise 4L kadardır. L'leri sadeleştirdiğimizde 16A eşittir 40'tır. İvmeyi buradan yalnız bırakacak olursa 40 bölü 16'dan 4'e böldüğünüzde 10 bölü 4, 5 bölü 2'den cevabımızın 2,5 metre bölü saniye kare olması gerekmektedir. En büyük kuvvet sorulduğu için sistemdeki toplam kütle çarpı ivme dediğimizde toplam kütlemizin 20 kilo artı 4 kilodan 24 kilo, ivmemizin ise 2,5 yani 5 bölü 2 olduğunu görmekteyiz. Buradan düzenleme yapıldığında burası 12, 12 çarpı 5'ten kuvvetin alabileceği maksimum değerin 60 Newton olması gerekmektedir. Geldik bir diğer örneğimize. Sürtünmesiz bir sistemde K aracı F kuvvetiyle itilirken L cismi sürtünmesiz bir yüzeyde dengede kalmaktadır. Buna göre F kuvveti kaç Newton'dur? Dikkat ederseniz 5 kilogramlık kütle eğik düzlem üzerindedir. Bu cismin aşağıya doğru çeken cismin ağırlığının şuradaki açıyla olan ilişkisi sinüs 37'dir. Cisim sağa doğru itildiği için bu cisme sola doğru bir eylemsizlik kuvveti etki edecektir. Bunun şuradaki bileşenine dikkat ederseniz M çarpı A çarpı kosinüs 37'dir. Sistem dengede kalacaksa MA çarpı kosinüs 37 dediğimiz bu değerin Mg sinüs 37'ye eşit olması gerekmektedir. Buradan kütleye bağlı olmadığımızı, kütle kavramlarının birbirlerini yok ettiğine lütfen dikkat edelim. Sistemin ivmesi çarpı kosinüs 37'nin değeri 8 bölü 10 eşittir. Yer çekimi ivmesinin değeri 10, sinüs 37'nin değeri ise 6 bölü 10'dur. Düzenleme yapıldığında onlar sadeleşecek. 60 eşittir 8A olarak karşımıza gelecektir. İvme kavramı 60 bölü 8'den sadeleştirdiğinizde 30 bölü 4 yani 15 bölü 2'den 7,5 metre bölü saniye kare olması beklenecektir. Sistemdeki kuvveti bulurken sistemdeki toplam kütle çarpı sistem ivmesi dediğinizde 15 kilogram alttaki cisim 5 kilogram da üstteki cisim dediğinizde toplam kütleniz 20, ivme değeriniz ise 7,5 yani 15 bölü 2. Sadeleştirdiğinizde ise kuvvet değerinin 150 Newton olması gerekecektir. Geldik arkadaşlar bir diğer örneğimize. Üst üste binen cisimlerde nasıl soruları çözeceğiz? Sistemde K ve L cisimleri arasında sürtünme katsayısı yani K değerinizin 0,5 olduğu soruda tanımlanmıştır. K cisminin L cisminin üzerinden kaymaması için yani birlikte hareket etmesi için F kuvvetinin maksimum değeri kaç Newton olmalıdır? Bu tarz sorularda arkadaşlar şuna dikkat etmek gerekir. Kuvvet hangi kütleye uygulanmıştır? Eğer sizin kuvvetiniz aşağıdaki kütleye uygulandıysa biz soruyu üstteki kütleden çözeceğiz. Çünkü biz bu kütlelerin kaymaması yani birlikte hareket etmesi için şu şekilde bir işlem yapmalıyız. Sistem sağa doğru etki ediyorsa sürtünme kuvveti sola doğru oluşmalıdır. Buradaki sürtünme kuvvetinin hesabı K çarpı N ifadesinden bulunmaktadır. Sürtünme katsayısı olan K'nın değerinin 1 bölü 2, N dediği yüzeyin dik tepki kuvveti buradaki cismin ağırlığından oluşmaktadır. Buradan düzenleme yapıldığında sürtünme kuvvetinin sayısal değerinin 10 Newton olması gerekmektedir. Peki buradaki sürtünme kuvveti acaba 2 kilogramlık kütleye ne kadar ivme kazandırmıştır? Bu ifadeyi de yaparken ifadede 10 Newton eşittir 2 kilogram çarpı A dediğinizde birlikte hareket etmesi söz konusu olduğu için ivme değerinizin 5 olduğunu göreceksiniz.
Uygulanan kuvvetin maksimum olabilmesi için toplam kütle çarpı ivme dediğinizde 3 kilo artı 2 kilodan toplam kütleniz 5, sistemin ivmesi de 5 olduğu için uygulanacak olan maksimum kuvvet 25 Newton olacaktır. Bu tarz sorularda arkadaşlar, eğer sizin kuvvetiniz aşağıdaki cisme uygulandıysa lütfen soruyu üst kütleden çözmeye dikkat edelim. Geldik arkadaşlar, bu sefer kuvvetimizi üst taraftan uygulamışız. Cisimleri birlikte hareket ettirebilecek en büyük F kuvveti kaç Newton olmalıdır? Şimdi dikkat edin, yukarıdan bir kuvvet uygulandıysa biz soruyu alttaki kütleden çözmeliyiz. Burada cisimler arasında bir sürtünme olduğu için sürtünme kuvvetinin büyüklüğünü K çarpı N formülünden oluşturacağız. Sistem sağa doğru giderken alttaki cisim üzerindeki sürtünme kuvveti sola doğrudur. Bunun hesabını yapacak olursak sürtünme katsayısı dediğimiz K değerimizin 1 bölü 2, cisimler arasındaki ağırlık 30 Newton'luk bir tepki kuvvetine sebep olacaktır. Buradan arkadaşlar düzenlediğinizde sürtünme kuvvetinin değerinin 15 Newton olduğunu göreceksiniz. 15 Newton'luk kuvvet 5 kilogram için ne kadar ivme oluşturacaktır? Bu ivme değeri de 3 metre bölü saniye karedir. Birlikte hareket edebilmeleri için cisimlerin ivmelerinin 3 olması gerekmektedir. Kuvvet değeri için toplam kütle çarpı ivme dediğinizde 3 kilo artı 5 kilodan toplam kütleniz 8, ivme değeriniz de 3 olduğu için uygulanması gereken kuvvetin 24 Newton olması gerekecektir. Geldik bir diğer örneğimize. Sürtünmesiz sistemde K ve L cisimleri ağırlığı olmayan makaraya bağlıdır. F kuvveti 96 Newton olduğuna göre K ve L cisimlerinin hareket ivmeleri kaç metre bölü saniye karedir? Yerçekim ivmesinin değerini de 10 olarak alınız diye bilgi verilmiş. Şimdi arkadaşlar yukarı doğru 96 Newton'luk bir kuvvetle çekiliyorsanız ve sizin bu makaranızın ağırlığı bulunmamaktadır. 96 Newton'luk etki iki ip tarafından paylaşılmıştır. 48 Newton'u soldaki ip, 48 Newton'u ise sağdaki ip alacaktır. Cisimlerin aşağıya doğru yer çekimi ivmesine bağlı olarak ağırlıklarını yazacak olursak sağ taraftaki ağırlığımız 20, sol taraftaki ağırlığımız ise 30 Newton'dur. Burada K'nın ivmesini bulmak istediğimizde hareket yönü yukarı yönde olduğu için 48 Newton'dan 30'u çıkartıp net kuvvet eşittir kütlesi 3, ivmesi AK Olacaktır. Buradan düzenlediğinizde 18 eşittir 3 çarpı AK'dan K'nın ivmesinin 6 metre bölü saniye kare olması gerekecektir. Aynı şekilde bu olayı sağ taraftan da yazacak olursak bakın sistem yukarı yönde çekilmiştir. 48'den 20'yi çıkarttığınızda elde ettiğiniz kavram burada net olan kuvvettir. Bu değer kütlesi 2 olduğu için acaba L'nin ivmesi ne olacaktır? Düzenlediğinizde 28'lik net kuvvet 2 çarpı AL dendiğinde L'nin ivmesinin 14 biriminin de metre bölü saniye kare olması gerekecektir. Bununla ilgili arkadaşlar son sorumuz, sürtünmesiz sistem serbest bırakıldığında M cismi okla gösterilen yönde hareket ederken L cismi dengede kalmaktadır. Buna göre K cisminin kütlesi kaç kilogram olmalıdır? Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar burada cisimlerin ağırlıklarını yazacak olursak 3.2 kilogram ağırlık olarak 32 Newton'dur. Bu ağırlığı iki kol taşıdığı için 16 Newton sağ tarafa, 16 Newton ise sol tarafa ayrılacaktır. Aynı ipte her zaman aynı gerilme kuvveti olacaktır. Bundan dolayı şuradaki ipinizin değeri de 16 Newton olacaktır. Cismin aşağıya doğru bir ağırlığı olacaktır. Ancak K'nın kütlesi bilinmediği için MKG şeklinde burayı belirtebiliriz. Aynı şekilde şuradaki M cisminin kütlesi 1 kilogram olduğu için aşağıya doğru olan ağırlığı 10 Newton'dur. Aynı ipte aynı gerilme kuvveti olacağı için buradan çeken kuvvet ise 16'dır. Peki bunun sistem olarak ivmesini konuşacak olursak yukarı doğru 16, aşağıya doğru 10 olduğu için net olan kuvvet 16 eksi 10 eşittir 1 çarpı A'dır. Buradaki net olan kuvvetiniz 6 Newton 1 kilogramlık kütleye 6 metre bölü saniye karelik bir ivme kazandıracaktır. Burada dikkat edilmesi gereken nokta M cismi ile K cismi aynı ip üzerine bağlanmıştır. Bundan dolayı da M'nin kazanmış olduğu ivme K'nın kazanmış olduğu ivmeye eşittir. K ile M'nin aynı ip üzerinde olması nedeniyle ivme değerleri eşittir. Bu durumda arkadaşlar Denge şartını yazacak olursak, bakın sistem yukarı yönde çekiliyordu. Bu taraftan bakıldığında MKG dediğimiz bu değerin 16'dan daha büyük olması gerekmektedir. MKG eksi 16 eşittir MK çarpı ivmemiz 6'dır. Burada G gördüğünüz yere 10 yazacak olursanız 10 MK eksi 16 eşittir 6 MK'dır. Düzenlediğinizde 4 tane MK'nın 16, K'nın kütlesinin ise 4 kilogram olması gerekmektedir. Bir sonraki videoda arkadaşlar sürtünmeli sistemlerle ilgili değişik örneklere çözüyor olacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.